Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Rome Total War ikinin Türkçe dil paketini kurulumunu, torrentle kurulumunu göstereceğim. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Evet, ben indirmiştim zaten önceden. Ee, karşıdan yüklenenler yükleniyor. Buradan. bir gigabayt arkadaşlar. uTorrent'imizi açıyoruz. Yüklüyoruz. Evet, ben yüklemiştim zaten. Açıyoruz onu. Bu dosyayı çıkarıyoruz. Ee, yeni bir klasörde. Ee, data olarak çıkıyor karşımıza, yani şu şekilde çıkıyor. Sonra bunu tamamen kopyalayıp Rome Total War iki dosyasının içine yapıştırıyoruz. Evet. Değiştir. Evet. Ve oyunumuz Türkçe oluyor arkadaşlar. Ee, iyi oyunlar, kolay gelsin.